Merhabalar arkadaşlar. Bugün Grow a Garden oynuyorum. Hiç kimse yok yanımda. Belki sonraki videolardan bu da çağırabilirim. Şu an oyunu bilmiyorum. Bu arada bunun diğer bölümleri de gelecek. Şu domuza sorayım. Chris. Evet, tamam, çok anladım. Çok fazla anladım arkadaşlar. Neymiş bu? Heh, tamam, oyunu anladım. Bunu alacağım. Şimdi nereye gideceğim? Heh, buraya gidiyor. Bunu burayı mı açacağım? Hayır. Bunu buraya mı ekeceğim? Tamam. Kürek niye var? He, bunu yine mi toplayacağım? Bunu şimdi bir daha mı ekeceğim? Ne yapacağım? Satacağım, satacağım. Sat. Anladım oyunu, tamam. elli liram yok. İki tane havuç alalım. Arkadaşlar şu an sandalyeye oturuyorum. Çok rahatsızım. Bu sandalye niye bu kadar rahatsız etti anlamadım. Şimdi bunlar büyüyecek. Şuradaki hızlı büyüdü ama bu biraz daha yavaş büyüdü. Şimdi daha hızlı büyüdü bu. Daha çok büyüyor mular merak ediyorum. Herhalde büyümüyorlar. Büyüyorlarsa yoruma yazın arkadaşlar. Ben yorumlarınızı okuyorum. Şimdi bunları satmaya gidelim. Niye satamıyor? He, burada yazılar yazıyor. Tıkladım bir tanesine. Tamam. Buradan bir tanecik almamız lazım ki şey alabilelim. Ne var? Çilek tohumu. Sadece bir tane aldım. Beklerken oyunu anlamaya çalışalım. Mesela Nasıl? He. Anlam, hiçbir şey anlamadım yukarıdaki yazılardan ama neyse. Hadi sat kardeşim. He, tamam tamam tamam. Çilek tohumu alabiliyorum. Bu daha çok para veriyordur diye düşünüyorum. Niye ekemiyor? Çilek biraz daha yavaş çıkıyor. Sesim gelmiyor olabilir. Müzikten bir kısayım şu sesi. Orada bekleyeyim. Adamlar nasıl şeyler almış baksanıza. Başkalarının şeylerini alabilsek bunu alırdım büyük ihtimal. O, orada yazan sayıyı görenler. Niye oturaklar var? Bu nasıl bir bahçe? Az önce ben bir tavuk gördüm burada. Bu çilek ama elder çilek. Elder ne alaka? Neyse. Bunlar kim? Heh. Tavuk orada mı? Yok, bu tavuk değil. Neyse ya. Kendimizin aşılarını. Çilek hala çıkmamış. Herhalde baya para verecek. Sapı çıkmış. Ee, çilek hızlı büyümezsen videoyu durduracağım artık. Ha tamam, çilek çıkmaya başladı. Ben çileğin aşağıdan çıkacağını sandım ya. Böyle olacağını biliyorum ama havuç öyle bir anda çıkınca kaptırdım kendimi. Şöyle saplardan çıkacakmış. Bakın çilek. Bakın çileğin üstünde yine çilek yazıyor. Heh.
Arkadaşlar ben en iyisi videoyu durdurayım, yoksa video bitecek artık. Arkadaşlar bir anda yağmur yağmaya başladı ve çilek büyüdü bayağı. Ama büyümeye devam ediyor galiba. Baksanıza. Şu çileğin biraz daha büyümesini beklemek istiyorum. Heh, bu da büyüdü. Şimdi satmaya gidelim şöyle. Bu sefer yürüyerek gideceğim. Evet, satmak istiyorum kardeş. O ses neydi hiçbir fikrim yok. Evet, satmak istiyorum. Satmak istemesem niye geleyim kardeşim? Yazı falan çıkıyor normalde burada. Arkadaşlar ben bir satıp geliyorum. Bu adam bir niye satmama izin vermiyor anlamadım. Arkadaşlar bir kişi bana böyle bir tane şey verdi. Acı biber. Para kasmama çok yardımcı olacak. Kaç kilogram baksanıza. Hadi satamam, satmam gerekiyor artık. Heh, şimdi izin verdi. Yağmurun bitmesi gerekiyordu sanırım. Kaç bin lira verdi bu? Arkadaşlar ilk bölümden bu kadar gelişeceğimizi düşünmemiştim. Bir tek domates alabiliyoruz. Diğerleri stokta yokmuş. Bu da stoktan kaldırıldı. Bari şundan alalım biraz. Gidelim. O kadar da para göz olmaya gerek yok. Buna ekeceğim mi? Yok da bu çilekler ne? Hepsini satacağım. Arkadaşlar şu acı biberi veren hep çok teşekkür ederim. Şuradaki adam bana bir şey verse direkt seri biter arkadaşlar. Ama ilk bölümden bu kadar gelişmemiz çok iyi oldu. Şuraya şunu ekelim. Şuraya domates ekelim. De bunu niye ekemiyorum, bir şey yapamıyorum. Anlamadım. Dikkatli bakarsanız envanterin üstünde. Ne oldu?
Arkadaşlar artık bu çilek her zaman çilek verecek bize. Şimdi anladım. Diğerlerini alınca direkt bitiyor ama çilek bitmiyor sanırım. Bir de bu çilek niye hala envanterimden gitmiyor onu da anlamadım. Satmak istiyorum. Niye satamadım? Bunu satmak istiyorum da bu biraz meyveye benzemiyor. Zaten meyve de değil. Heh, tamam sattım. Bu kürek ne işe yarıyor hala anlamadım. Tıklayınca gidiyor mu, bir şey mi oluyor? Evet gidiyormuş. Bir daha kürek kullanmayacağım. Şu adam yanlışlıkla kürek kullansa hepsini. Bu ne? İstemiyorum almak. Zaten Robux'um da yetmiyor. Ben niye burada bekliyorum? Benim bir şey almam gerekmiyor mu? Tohum muhum falan. Stokta olan daha güzel bir şey yok mu? Yok. Ben bunu nasıl alayım? Robux'lu ama bunlar. Robux'lulara geldik. Hangisi Robux'suz? Bu da Robux'lu. Bu da Robux'lu. Niye Robux'lu ya? Bu en azından ne normalde satılıyormuş. Ben hepsi Robux'lu sandım. No stock yazısını görmeyeyim de. Şöyle hangisini alabiliyorum? Mesela domatesi alamıyorum. Bunu alayım. Bayağı bir para harcadık arkadaşlar yanlışlıkla yok. Of çok para harcadım. Şu ne ya? Envantere gelmiş mi? Niye? Anlamadım ama domates hala büyümemiş. Ay dur dur dur. Dur. Aynı yerde büyümeyin. Aynı.
Ne oldu aklımda bir fikrim yok. Heh, tamam. Bunu niye koyamıyorum? Buraya aynı yere koyamıyoruz mu? Sadece farklı yere mi koyabiliyoruz? Bu nasıl bir şey böyle? Mesela burada aynı yerde iki tane büyüyor. Hı, tamam. Büyümüş. Hepsi iyi. Ama domates bir türlü büyüyemedi ya. Grow a Garden'a ilk girdiğim günden bu kadar geliştim yani. Param. Bunun başka bölümleri gelecek arkadaşlar. Ne oluyor? İş satmaya gideyim. Evet, satmak istiyorum. Nasıl satabilirim? Ama yağmur başlayınca niye satamıyoruz ki? Belki satılıyordur ama bende satılmıyor arkadaşlar. Neymiş bu? Ha, o zaman tamam tamam. Domates daha hızlı büyüyecek de bu niye bu kadar uzuyor ya? Hala bu çilek büyümedi. Allah Allah. Benim boyuma kadar gelecek bu. Ağaç. Elma ağacı mı? Devasa. Üf. Arkadaşlar. Ne kadar uzun sürmüş bu bölüm? on beş dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir daha şunu bir satmaya çalışacağım. Arkadaşlar bir satayım. Bir şey diyeceğim.
Bunları sattım. Şu çilekleri de toplayıp satayım hemen. Bu domatesimiz niyeyse hala büyümedi. Daha sonra bir haberim var size. Evet, satıyorum hemen. Arkadaşlar, birinci Grow a Garden videosu bitti ama ikinci bölümü de bugün getirmeye çalışacağım. Çünkü şu an bir işim var. Git.